Yasemen'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Ee, kabak mevsimi e, daha bizim buralarda başlamadı ama bu kabak bana Tekirdağ'dan hediye geldi. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Kendilerine sağ olsunlar. Kabağımızı bunda yani e, yarım kabak, bu bir bütün bo- büyük boy kabağın yarımı önce şöyle dilimler haline getirip sonra küçük dilimler ve kabuklarını soyuyoruz. E, kabuklarını e, kabuklarını soyduktan sonra da tenceremize yerleştireceğiz arkadaşlar. Üstüne döküyorum ben, ara ara değil şekerlerini. üç bardak şeker dökeceğim ben buna. Çekirdeklerini de temizleyin, kurutun arkadaşlar. Büyük bir vitamin deposu biliyorsunuz, kabak çekirdeği çok faydalı. Böyle posalarından ayırıp kurutun, fırınlarsanız da çok güzel oluyor. Şimdi ben kabakların hepsini soyacağım. Sonra şekerleme bölümüne geçeceğiz. Evet, ben kabaklarımı soydum, temizledim. beş kiloluk bir tencereyi tam doldurdu. İlk başta üç bardak şeker demiştim ama arkadaşlar tencereyi tam doldurunca üç bardak az gelecek sanırım. dört bardak koymayı düşünüyorum. Yani tam yarım büyük bir kabaktı. Tencere hesabından ölçün, işte beş kiloyu doldurdu. Evet, dört bardak şeker. Şöyle yarım su bardağı da su ekleyelim. Kaynamaya başlayana kadar hala ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte devam edelim. Ee, yalnız e, pişmeye yakında tekrar bir işlemimiz olacak. kırk beş dakikadır kaynıyor benim e, kabaklarım. Artık pişmeye yakın. Böyle bir çay bardağı da ya da bir çay bardağı çok fazla gelecek arkadaşlar. Yarım çay bardağı diyelim. E, pekmez döküyorum. Benim pekmezim koyuydu. O yüzden e, kar pancar pekmezi e, ev yapımı olduğu için çok koyuydu. Şimdi böyle de pekmeziyle de bir on beş dakika daha kaynatalım. Size şu an kıvamını göstermek istiyorum. Daha tam pişmemiş. Biraz sert batıyor çatala. Yani on beş dakikası daha var. Tam kırk beş dakikadır kaynıyordu. Bir saatte pişecek demektir arkadaşlar. Bunun devamında Birlikte yapalım. Evet, kapağını kapatalım, daha kaynasın. Ve benim kabaklarım pişti. Ee, çok güzel bir renk aldılar. Bu rengi de pekmezden dolayı alıyor. Ee, gördüğünüz gibi böyle iki borcama dizdim. Kendi kalan suyuyla da e, şekeri az geldi bana göre. Ben yarım bardak daha şeker ekledim. Isıttım ve üzerlerine tekrar döküp fırına süreceğim. Kendi suyuyla. O şeker miktarı tabii ki size kalmış. Ee, bakarsınız tadı güzelse siz şeker eklemeyin. Ben tatlı seviyorum. Bu kadar su da yeterli olacaktır. Fırında da iki yüz derecede yani yirmi beş dakika falan durması gerekiyor. Mutlaka fırınlayın derim. Çok güzel bir lezzet oluyor. Şimdi fırına vereceğim. Benim kabaklarım pişti, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi lokum gibi bir e, kabak tatlısı oldu. Harika oldu arkadaşlar. Mutlaka fırınlayın derim. Üzerine de arzu ettiğiniz kadar tahin gezdirip bol da cevizini döktük mü şahane oldu. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.